Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Bergüzar Korel'den iddialı tatil pozları mavi bikinisiyle göz doldurdu. Başarılı oyuncu Bergüzar Korel sosyal medya hesabından yaptığı mavi bikinili tatil pozlarıyla dikkatleri üzerine çekti. Korel'in kusursuz fiziği ve güzelliği takipçilerinden büyük ilgi gösterdi. Bergüzar Korel hem rolüyle büyük beğeni toplayarak adını sıkça söz ettiriyor. Bir oyuncu olarak hem de kariyeri hem de özel hayatı ile gündemde kalmaya devam ediyor. Oğlu Ali Han ve kızı Leyla ile mutlu bir yaşam sürdüren ünlü isim şimdi de tatil paylaşımlarıyla konuşuluyor. Sosyal medyanın aktif olan Bergüzar Korel tatilini doya doya geçirdiği anları Instagram üzerinden takipçileriyle paylaştı. Mavi bikinisiyle denizde poz veren Korel, fit ve bornoz vücuduyla dikkatleri üzerine çekti. Takipçilerinden beğeni ve yorum yağdı.